Merhaba sevgili balık burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Şimdi Mayıs ayında Güneş, Ay, yükselen burcu balık olanları hangi gündemler bekliyor ona bakacağız. Şimdi sizler için on sekiz Eylül'de bir balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek arkadaşlar. Ve yüksek bir ihtimalle Temmuz sonuyla birlikte sizi bir sıkışmışlık bir durum bekliyor olacak. Hayalleriniz, umutlarınız, aşk hayatınızla alakalı, finans durumunuzla alakalı Eylül ayında yaşayacağımız ay tutulması sizin Ocak ayıyla Ocak ayı itibariyle bir buçuk senelik döngünüz için bir fragman olacak. Ve sizi iki bin yirmi altının ortasına kadar çok daha güzel hem finans hem aşk konularında ya da taşınma, yurt dışı, yabancı dil, eğitimler mevzusuyla alakalı güzel gündemlerin beklediğini düşünüyorum. Ve fakat sağlığınıza çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Eğer gerçekten problemleriniz varsa, olmasa bile lütfen kontrollerinizi ihmal etmeyiniz. Şimdi burada e, videonun sonunda sizler için aşk mesajımı alacağım. Genel anlamda bir mesaj alacağım Mayıs ayına ve gündemler için iki deste çalışacağım. Alma verme dengesini kurmak için lütfen kanalıma abone olup sonrasında da yorumlarınızı benden esirgemezseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve hadi bakalım başlayalım. Mayıs ayında sizleri neler bekliyor? Lütfen siz de kartlara rezone olmaya, gerekirse bir bardak su içmeye, şöyle bir nefesinizi rahatlatmaya, zihninizi boşaltın. Duymak istedikleriniz değil, duymanız gerekenleri duymayı seçin lütfen arkadaşlar. Evet, bakalım sevgili balık burçları. Güneş, ay ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, deste altı kartım diyor ki sizler için. Hava çok mu soğuk arkadaşlar? İçiniz buz mu tuttu? Mesafeli misiniz? Ayrı mısınız? İçinizi mi soğutmaya çalışıyorsunuz? Bilmiyorum ama orada aslında çok güzel bir yer var. Şu an size çok uzak gibi görünüyor olabilir. Çok sisli gibi görünüyor olabilir. Ee, Ama burası bir hayal olmayacaktır. Şu an evet çok fırtınalı, duygusal olarak çok fırtınalı bir dönemden geçtiğinizi görebiliyorum. Maddi anlamda da, değer görmek anlamında da bazı sıkıntılarınız var olduğu gözüküyor. Ama burası sonrasında bu hava değişir arkadaşlar. Kıştan sonra bahar muhakkak ki gelir. Yeter ki sabretmeyi bilin. Şimdi diğer destemden de ek bilgilerimizi koyalım üzerine. <laughs> Burası deste altı kartım. Tabii benim yanık kartım denk geldi. Çünkü mumlarla bir gün yanmıştı. Güneşin kızı tam da ateş ateş. Enerjinizin yükselmeye başlayacağı bir Mayıs ayı. Maddi olarak biraz güçleneceğiniz bir Mayıs ayı. Ee, yeniden enerjiniz yerine geliyor arkadaşlar. Çünkü burada güneşin kızı e, nasıl derler, tekrar otoritenizi, kendi hakimiyetinizi elinize almanız. Ben ne yapıyorum? Ben böyle olmamalıyım. Ben e, kendimi çok kapattım, çok içime çekildim ya da çok yanlışlar yaptım ya da çok yanlışların içine düştüm diyorsanız eğer, Mayıs ayı artık biraz daha bunları geride bırakıp kendinize yöneldiğiniz ve kendinizi kontrol edebildiğiniz bir süreç olacak gibi duruyor burada. Ve baktığımda siz ne alemde olacaksınız bakalım. Bakın <coughs> burada artık e, evet hani bazı belirsizlikler yaşadınız. E, kendinizi dediğim gibi böyle bir e, soğuk hissettiniz. İçiniz üşüdü, içiniz soğudu e, ya da çok karamsar yaklaştınız, hiç optimist davranamadınız. Artık e, ön plana çıkmaya karar veriyorsunuz. Karanlığı arkada bırakmak. Ama şu da var. Arkada sizi destekleyen insanlar var. Birilerinin yardımına ihtiyacınız var arkadaşlar. Sizin öne çıkmanız için kendi kendinize yapamadığınız bir durum var sanki. Bu gerçekten bir psikolojik destek olabilir. Bu gerçekten arkadaşlardan alacağınız bir destek olabilir ya da ailenizden. Kim sizi push ediyorsa ya da itekliyorsa bazı konular için, hadi şunu yap, hadi kendine gel, hadi kendini topla, lütfen onların sözünü e, dinleyiniz. Çünkü burada biraz e, ego problemi e, yaşay- yaşıyor gibi duruyorsunuz. Yani Kendi bildiğini okuyan, başkalarının sözlerine, başkalarının tavsiyelerine kulak asmayan, evet dinleyen, haklısın, haklısın deyip gene kendi önünüze bakıyorsanız burada biraz yanlış yapıyor gibi duruyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman ne kendinizle bir bağ kurabiliyorsunuz ne de dışarıyla bir bağ kurabiliyorsunuz. Bağlanamama probleminiz oluyor. Ben burada yaşadığınız aldatılmaların veya aldatmacılardan dolayı e, ya da hep böyle gizli olayların içine balıklar çok kolay düşüyorlar. Biraz o konularda enerjiler e, saf oluyor açıkçası. Dolayısıyla burada e, bağlanamama gibi bir problem, kendinizi içine çektiğiniz bir durumunuz varsa dışarı açılacağınız, açılmanız gereken bir e, Mayıs ayı. Dışarıda da insanlara yalnız şöyle bakın. Ben onu görüyorum ama arkasındaki kişiler kim? Ee, bazı olaylar da yaşayabilirsiniz ama arka planını görmeye lütfen e, özen gösterin. İnsanlar size Mayıs ayında şey diyebilir. Oh be, kabuğundan çıktı nihayet. Ne zamandır seni görmüyorduk? Ne zamandır seninle konuşmuyorduk? Lütfen bu, bu, bu hayatın içine katılın, olur mu? Tabii bazı e, çakal kartım şimdi bazı e, çakallıklar yapma ihtimalinizi de gösteriyor. Bu nedir? Kendi fiziksel görüntünüzü değiştirerek insanlara farklı bir imaj çizme isteği. Bu kıyafetinizi değiştirebilirsiniz, ne bileyim alışveriş yapabilirsiniz, estetiğinize farklı bir a, alan katabilirsiniz. Yani ne bileyim tarzınızı tamamen, belki de tavır tutum tarzınızı tamamen de değiştirebilirsiniz. İnsanlar sizi vay be diye görmeye başlayacaklar diye söylüyor kartım. Ve e, parasal anlamda biraz e, gerçekten gezeceğinizi, burada kartım diyor ki işte tiyatro, resim, konser, e, eğlence ana alanlarına, sanat alanlarına düşebileceğinizi, belki de eğer yetenekleriniz varsa çoğu kişi belki de yaptığınız, icra ettiğiniz sanatla ilgili paralar kazanıyorsunuz. Evet, burada parayla ilgili e, bir yaratıcılık var. Yeni yeni hobiler elde, elde edebilirsiniz. Ya da el yetenekleriniz için kurslara gidebilirsiniz. Bunlar için biraz para harcayabilirsiniz. Çünkü para aksında gerçekten uzun zamandan beri sıkışmışlık görüyorum ve bir çare bulmak gerekiyor ya da bir destek. Bu eğer ev, evliyseniz hanenize de destek olmak isteyecek olabilirsiniz. Belki de ikinci bir yaratım enerjisi ortaya koyacaksınız. Ee, yeteneklerinizi kullanarak para kazanabilir miyim bundan? Ki bunun için sizi yanınızdaki bazı kişiler de destekleyecek olabilir. Uzun zamandır diyorlar, deniyorsa gel beraber bir ortak iş yapalım ya da bak sen bunu çok iyi yapıyorsun, neden bunu işe dökmüyorsun? Artık sanki İş alanına da kayacak gibi duruyorsunuz yavaş yavaş arkadaşlar. Ki dedim ya, Ocak'la iki bin yirmi altı ortasına kadar çoğu balık burcu işle ilgili yeni kariyerler, terfiler alma, yeni iş kurma, e, ilişkilerde e, üst mertebeye taşıma gibi durumlar yaşayacak çoğu kişi. Çünkü burada para alanınızın e, sizi çok kısıtladığını, gezmenizi, tozmanızı kısıtladığını, dolayısıyla sanki sosyal hayata karışamadığınız için aşk hayatını yaşayamıyorum dediğiniz, e, evde evdeyim, kendinizi zincirliyorsunuz eve, farkında mısınız bilmiyorum. Kendi kendinize yapıyorsunuz. İnsan istedikten sonra e, her şeyi yapar. Lütfen bunu da unutmayın. Hiç kimse de vazgeçilmez değil. Bunu da lütfen kafanızın bir kenarına yazın. Ve burada e, size değer veren bir kişiyle de daha çok e, ya da değer verecek bir flört olacağını görüyorum ki burada şimdi ilişkiler alanında bahsedeceğim ona. Özellikle su grubu yine, yani bu yengeci baskın gösterse de yengeç, akrep ve yine balık gibi bir kişi belki de, ya da bu özellikleri e, karakterinde taşıyan kişilerle e, gezip tozacak kafa dengi arkadaşlarla arkadaşlıktan belki de ilişkiye, flörte dönen bir şey de olabilir. Bu arada aile büyükleri, siz eğer bir iş kurmak istiyorsanız ya da bir para kazanma alanı yaratmak istiyorsanız aile büyükleri size destek olacak gibi duruyor. İlişki alanına dedim ya size, bakın kader çarkı ilişki alanında e, eskilerden geri dönenleri mi ararsınız? Yoksa yeni kadersel karşılaşmaları mı ararsınız? Sosyal hayatın içine katılın arkadaşlar. Şans ve fırsatlarınızı, ilişki fırsatlarınızı çünkü orada bulacak gibi duruyorsunuz. Eğlenin, gezin, tozun. Ee, tabii ki de bunlar için para lazım biliyorum ama bu kadar da kısıtlama kendinizi hapsetmekten öte değil. Bunu her gün yapmazsınız. Haftada bir yaparsınız. Bütçenize göre bir yere gidersiniz ama gene gidin arkadaşlar. Ve e, burası diyor ki bakın e, kendiniz, yani kendinizle ilgili e, para harcayacağınızı, biraz kendinize özen göstermeniz gerektiğini, eğitim, belki bir eğitimde şans fırsatlarınızı bulacaksınız, biriyle karşılaşacaksınız. Bu da mümkünmüş gibi duruyor ama e, biraz cadılık da var sizde. Cadılık yapmayın, <laughs> cadılık yapmayın lütfen. Kartlarınızı açık o, o, o şey oynayın ilişkilerinizin içinde. Çünkü şu var. Siz sürekli bakın kitap var kadının elinde. Sürekli bir şey öğrenme peşindesiniz. Sürekli acaba benden bir şey mi saklıyor? Ya da karşı taraf nasıl? Eski eski yaşantısı neydi? Ben bunu tanıyor gibiyim ama e, Doğru mu anladım? Sezgilerim nasıl? Hep böyle bir araştırma içine giriyorsunuz. Biraz akışta kalmanız gerektiğini söylüyor. Akışta kalmayı becerirseniz şans ve fırsatlar, ilişkiler yönünden Mayıs ayı oldukça güçlü gözüküyor arkadaşlar. Çünkü baktığımda bakın aşk hayatının evinde e, toprak grubu erkekler de var. Özellikle Başak grubunu gösteriyor bana. Şimdi toprakla su çok güzel anlaşır. Neden? Siz bir su grubusunuz. Siz bir balık burcusunuz. Toprak dediğimiz toprağı sulayabilirsiniz, beslersiniz. O da size ekinini, ürününü verir. Yani toprak ve su birbirini besler. Tabii ki de burada aşırı fedakarlıktan kaçınmanız gerekiyor. Burada bakın özgüveninizin yerine geleceğini sekizli bir vadede, sekizli bir vadede, belki Mayıs'ın sekizi, belki saat sekizde veya sekiz saat içinde ya da sekizli, sekiz gün içinde ee, ben burada sanki yeni bir oluşum olacak diye düşünüyorum. E, iş yerinden, e, iş yerinden birisi de olabilir diye şimdi ikinci bir bilgi geliyor burada bana. Artık aşk hayatınız güçleniyor. Özgüveniniz yerine geliyor ve şans ve fırsatları kabul etmek istediğiniz zaman kazançlı çıkmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca ben burada çocuklar için de e, para harcamayı para para harcamayı görüyorum. Özellikle evdeki eril figür biraz e, cimri olabilir ya da biraz ya da siz tutumlu olabilirsiniz. E, biraz e, parayı göstermek lazım. Çocuklara harcama yapacak da olabilirsiniz. Bu kendi yiyip içip gezme alanlarınızda da e, çok pinti davranmamanız gerektiğini söylüyor kartım. Şimdi eve baktığımda e, ev, aile, yuva. Bakın burada ev için para harcamak, bir ev almak, evlenmek, evlenme teklifi almak. Şimdi boğa, boğa zaten Venüsyen ve ev, aile, yuva, ev, emlak özellikle arazi almak, e, ev, hanenin içine para girişi e, ya da bir ev almak için para çıkışı, bir davanız var ise burada e, davalı durumlara bir bakayım. Davadan değil, eğer bir dava varsa burası hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir. Gerçekten bir mahkemelik durumunuz varsa ama e, ev alma, ev et, yapma, belki bunun için bir artık bir şey düşünmeye başlayacaksınız. Taşınma yer değiş, taşınma yer değiştirme görmüyorum ama hayalinizdeki e, hayallerinizi gerçekleştirmek adına e, bir proje çizmeye başlayacak gibi duruyorsunuz. Aile içi fena değil. Değer göreceksiniz, değer vereceksiniz. Ee, evdeki otorite figür kim ise bu baba, eş veya siz, maddi anlamda güçlenmeden bahsediyor arkadaşlar. Çok güzel, şahane aldım, kabul ettim burasını. Ve tabii ki de e, baktığımda Anne, annenin an-, anne tarafından gelecek bir parayı da söylüyor olabilir burası. Ee, çünkü baktığımda uzun zamandır eğer beklenen bir miras var ise o me-, miras da gelebilir. Miras gelebilir. Ama bu tur olmayabilir. Yani mahkeme ve miras davası bu tur değil de bir sonraki turda gelebilir diyebilirim size. Ve, ee, ne tarafa geleyim şimdi bir bakayım. Taşınma, taşınmaz varlıklar, taşınmaz bir varlık alacağınızı düşünüyorum ya. Kendinizi evinizde güvende hissediyorsunuz arkadaşlar siz. <coughs> Ve bakıyor, baktığımda yolculuk yapar mısınız acaba? Yani uzak mesafe yolculuklar değil, beklediğiniz o seyahatler biraz e, ötelenebilir. E, planladığınız seyahatler olmayabilir e, Mayıs ayının içinde. Biraz e, keyfe düşkün olacağınızı görüyorum ben burada. Hayaller, hayaller. Balık burcu zaten çok hayal kurar. Çok rüyaları aktiftir. Ki rüyalarınızda zaten kendinizi e, hep önde görüyor olabilirsiniz e, burada. Ve bakın, hayal kurduğunuz bilinçaltınız e, çok fazla çalışıyor. Gizem, aklınızda birileri var. Bu sanki eski okul hayatından olabilir. Ee, ne bileyim, çocukluk arkadaşlarınızdan olabilir. Aklınıza sürekli onlardan biri düşecek. Bu aşk anlamında değil. Belki de gerçekten arkadaşlarınızı aramanız gerekiyor. Ya da onlar sizi, bir telepatik bağ var burada. Ee, zihinsel yeni yeni eğitimlere girmek, ne yapsam ne etsem diye yeni eğitimleri de düşünecek olabilirsiniz. Annenizden bazı hayallerinizi gizliyor, gizleyecek de olabilirsiniz. <laughs> Çok fazla çalıştı burada, neler var neler. Ve ee, şey, sosyal çevrede, şimdi sosyal çevrede biraz böyle bir, nasıl derler, bir ikileme düşe, düşebilirsiniz. Ee, bazı olayları görüp duyup işte böyle e, ayaklarınızı uzatıp biliyorum ama üç maymunu oynayacak, görmedim duymadım diyecek olabilirsiniz. Bir aldatmanın, bir yanılgının, bir kişi hakkında yanılabilirsiniz. Tabii sosyal e, medya ya da inter, yani internetten yapılan alışverişlerle ilgili de lütfen aldanmamaya da özen gösterin. Ee, burası çünkü biraz yanılgı ve ihanet veriyor. Kafanız karışacak. Ya ben bunu böyle tanımıyordum, ne oldu ya? Ya da ben her zaman alışveriş ettiğim bir yer, hiç olmayacak şey diyebileceğiniz olayları yaşayabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, burada eğer bir mesela arkadaşlarınızdan destek bekliyorsanız, destek almak istediğiniz noktada e, o desteği göremeyecek, o konu hakkında o desteği göremeyecek olabilirsiniz. Politik görüşleriniz değişebilir. Sosyal çevrenizi değiştirme ihtiyacı olacak olabilir. Ya da belki de iki, iki grup diyeyim size, hani böyle sosyal çevrede o mu olsun bu mu olsun ya da bir tarafa biraz daha fazla kayma eğilimi, eskiden bulunduğunuz ortamdan çıkma ve diğer e, sosyal grubu merak etme ve orayı da deneyimleme ihtiyacı e, duyabilirsiniz arkadaşlar. Ve E, iş alanında lütfen e, bazı entrika ve oyunlara gelmemeye çalışın. Ayağınızı kaydırmak isteyenler olabilir. Atacağınız imzalar, yapacağınız projelerde bir oyuna gelme ihtimali de var. Tabii bu oyunu siz de kurabilirsiniz. Şimdi burasını sadece kötü bir oyun olarak düşünmeyelim. E, iş konusunda satranç tablası gibi bir e, yer iş dünyası. Bunun için daha çok para kazanmak adına e, bir takım kurnazlıklar çalıştırmak isteyebilirsiniz ve fakat burada yanılgılara, aldanma, aldatılmalara çok açıksınız arkadaşlar. Aman ha diyeyim, iş hayatında çok dikkatli olun. Ee, evdeki sorumluluklarınızı yapmak istemeyecek olabilirsiniz. Yapamayacak olabilirsiniz. Şimdi bazı balık burçları için de burada güneş, ay, yükselen burcu olarak operasyon geçirme olayını da veriyor. Ee, ya da ben burada daha çok gerçi bir kandırılma olayı. Şimdi hastanelerle ilgili tahlilleriniz varsa tek bir doktorda da kalmamanızı tavsiye ediyorum. Yanılma e, payı veriyor burada bana niyeyse. Tabii ki de bu çok daha derin bir konu ama sadece dikkatli olmanızı istiyorum bu konularla alakalı. Uzun zamandır cinsel hayatınızın e, nasıl derler böyle çok çok e, gitmediğini görüyorum ama bununla ilgili yeni fırsatlar önünüze çıkacağını. Şimdi burada eğer e, kaynak arıyorsanız, kaynak bulmak isteyecekseniz hmm, borç ve kredilerle ilgili biraz zor olacak ama bunu başaracak gibi duruyorsunuz. Yani başvurduğunuz kredilerle ilgili varsa böyle gündemleriniz ilk başta olmayacak, sonrasında açılan bir enerjiye doğru gidiyor açıkçası. Diğer taraftan bir dönüşüm içine gireceksiniz. Yeni fırsatlar olabileceği gibi yeni krizler de çıkabilir. Bu e, uzun zamandır mesela nafaka almıyorum ya da ne bileyim e, para kaynağı bulamıyorum, cinsellik yaşayamıyorum veya eşimin gelirleri işte nasıl derler çok çok da iyi değil diyorsanız oralarla ilgili çok güzel bir bir ay içinde ki tam da Mayıs'ın başındayız. E, yarın bir Mayıs ve Burayla ilgili oldukça güzel geç, gelişmeler olacağını ve bunun sizin kendi hayatınıza yansıyacağı, yani duygusal veya ilişki hayatınıza yansıyacağını, pozitif anlamda yansıyacağını söyleyebilirim. Sadece bilinçaltınızı biraz uğraşmanız, biraz çabalamanız lazım. Dışarıya çıkmanız lazım. Bakın yıldız bir kere sağlıkla ilgili şifalanmadan bahseder. Bunun için lütfen çaba sarf edin eğer sağlık gündemleri olanlar varsa. Şubat ayından beri ne yaşıyorsunuz acaba bilmiyorum ama önümüzdeki Şubat'a kadar eğer e, hayalleriniz konusunda ya da kendi psikolojiniz, kendi gündemleriniz konusunda biraz çaba sarf ederseniz gerçekten Şubat, on yedi Şubat'ı veriyor hatta bana. Şubat itibariyle bir parlama döneminin geleceğini, şifalanacağınızı, ne bileyim ikinci şansı, ikinci baharı yaşayacağınızı, belki ikinci evliliği yapacağınız dönemlerin başlayacağını söylüyor bana kartım. Yeter ki kendinizi şu bağlanamama probleminden e, bir alın. Çünkü orası sürekli bir korku çalıştırıyor. Şimdi ben ben minnoşum, ben bağlanırım diyen balıklar, bağlanamıyorsunuz. Geçmişte takılı kalıp ana bağlanamıyorsunuz. Hep geçmişe bağlı yaşıyorsunuz. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor zaten. Ama ben burasının, zaten siz de buna inanıyorsunuz. Her şey güzel olacak diyorsunuz. Sadece korkularınız var. Bu korkularınızı lütfen yenin sevgili balıklar. Bence oldukça e, güzel. E, tabii ki de hepimizin hayatında negatiflikler oluyor, olmuyor değil. Her şey mükemmel gitmiyor. Ama genel anlamda bence oldukça keyifli bir e, sürece doğru adım atıyorsunuz. Peki aşk hayatıyla alakalı. Bakalım size nasıl bir mesaj verecek kartım sevgili balıklar. Şöyle bir aklınızda bir kişi varsa lütfen ismini içinizden geçirin ya da akışta olan aşk mesajınızı almaya niyet edin. Ve diyor ki kartım, wow wow wow. Şimdi burası biraz aldatılmayı da verir arkadaşlar. Yani aldatabilirsiniz, aldanabilirsiniz. Dikkatli olun. Çünkü gizli ilişkilerin içine girme. Eğer üçlü ilişkilerin içindeyseniz ya da bir gizli ilişkinin içindeyseniz, kendinizi e, çıkmazda hissediyorsanız, bu yolun sonu yok ama ne yapayım, seviyorum diyorsanız e, ama ben bu işi devam ettiremeyeceğim gibi düşünüyorsanız, bence bilinçaltınız öyle demiyor. Siz burada devam edecek gibi duruyorsunuz ya da karşıdaki kişiler eğer size e, sabret gibi vaatler veriyorsa burası e, hayır, e, siz nasıl derler, aldatılmaya devam edeceksiniz ya da aldatmaya devam edecekmişsiniz gibi duruyor. Bir tane daha aşk hayatıyla hemen alayım arkadaşlar ve ayrılık gözüküyor. Mevcut ilişkiniz eğer krizliyse, toksikse ya da gizli bir ilişki ise ben burasının artık yavaş yavaş bitmesi gerektiğini gözlemliyorum. Yani olması gereken olmalı ki Eylül e, buna zaten sebep olacaktır. Ama şu anda eğer bu enerjileri açarsanız bakın burası çok daha güzeli geliyor arkadaşlar. Bir de mesajınızı alalım bakalım. Ne diyor kartımda balık burçlarının mesajı için. Ha, bu arada tabii bu şöyle de çalışabilir buradaki enerji. Eğer gizli ilişkide e, üçüncü kişi olarak gerçekten sağlam bir temel kurduysanız belki de aklınızdaki kişi bir ayrılık yaşayacak da olabilir. Yani o karşı taraftan ayrılacak da olabilir ama size gelir mi? Siz gene aldatılmaya devam edersiniz gibi geliyor. Yani karşı taraf ayrılıp gelse bile ee, sizinle olmak istese bile çok da sağlıklı yürümeyeceğini söyleyebilirim. Ve mesajınızı almaya niyet ediyorum. Bakalım ne diyor? Oyun. Kişinin seninle ilgilenmesini sağlamak için oyun oynamana gerek yok diyor. Gördünüz mü? Şimdi bu e, bir ilişki ise iki tarafın iki taraf için konuşmak lazım. Bir oyunun içinde olabilirsiniz. Dedim ya, aldatma ve aldatılmaya devam edeceksiniz. Karşı taraf eğer ayrılıp gelse bile e, tek siz olmayacaksınız diye düşünüyorum ben burada. Maalesef çok üzgünüm ama enerjiyi alın, yolunuza rehber olarak alın arkadaşlar ve kişinin seninle ilgilenmesini sağlamak için onu oyun oynamana gerek yok. Onu bedeninle kandırmana gerek yok. Onu stratejik davranmayla e, elde edemezsin diyor kartım. Evet, zannedersem gereken mesajları aldık. Aldım, kabul ettim. Tüm pozitif enerjilerin hayatınıza akmasına e, ve şifa olmasına, yolunuza da gerçekten iyi bir e, rehber olmasına niyet ediyorum buradaki açılımın. Kendinize çok iyi bakın. Yakın gelecekte görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.